Merhaba hanımlar, Anne Eli kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir baklava tarifiyle geldim. Ee, çok güzel böyle kat kat açılan, te, katları tek tek açılan bir tarif. Ee, malzemelerimiz e, bu şekilde: bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, iki adet yumurta. Ee, bunları güzelce bir karıştırıyoruz. Ee, üzerine bir yemek kaşığı sirke ekledim. Ee, çay kaşığı ucuyla tuz ve bir çay kaşığı ucuyla limon tuzu ekledim ki tatlımız iyice böyle e, çıtır çıtır olsun diye. E, üzerine e, toplamda ben üç su bardağı un kullandım. Unumuzu azar azar ekliyoruz. E, bir pakette kabartma tozu ekledim. İyicene hamurumuzu karıştırıyoruz. Hamurumuzu çok güzel yoğuralım. Böyle pürüzsüz bir şekil alana kadar yoğurduktan sonra böyle orta yumuşaklıkta bir hamur elde edeceğiz ve üzerine bir poşetle kapatıp en az yarım saat bekleteceğiz. Şimdi şerbetimizi hazırlayalım. Şerbetimizi hazırlarken üç su bardağı toz şeker kullandım. üç buçuk su bardağı da su koydum. Bir parça da limon ekleyip yarım saat kaynatalım. Evet, hamurumuzu şimdi tezgahımıza alıp ve güzelce biraz yoğuralım. Bezeler haline getireyim. yirmi adet beze elde edeceğim ben. Baklavam yirmi kattan olacak. Böyle küçük bezeler halinde. Evet, hamurumuzu tek tek şimdi açalım. Ben üç tane yufka tek seferde açacağım. Bu arada hamurumuzu açarken cam ve kapılarımızı kapatsak yufkalarımızı kurumaması için daha güzel açılır bu şekilde.
Evet, şimdi hamurumuzu tepsi büyüklüğünde kesip içine katlarımızı yerleştirelim. Bu şekilde altı kat yapalım en alt tabakaya. Tekrardan üç tanesini birden yapalım. Evet, altı tane yufkamı serdim en alt katına. E, şimdi üzerine cevizimizi ekleyelim. E, ve cevizimizi ekledikten sonra tekrardan e, yedi kat yedi adet yufka sereceğim içine. Bir daha ceviz tekrardan aradan. İki defa ceviz ekliyorum ben içine. İki kattan oluşuyor. Evet, işte ikinci kata geldik. Ara katını yapmak için. Gördüğünüz gibi yufkalarımız incecik, çok güzel açılıyor. Kağıt gibi. Bu şekilde çok güzel bir baklava oluyor. Evet, şimdi altı adet yufkayı da tek seferde ben açacağım. En üst katı için. Aralarına bolca nişasta serip altı tane yufkamı tek seferde açıp üzerine sereceğim. Evet, yufkalarımızı tek tek serelim. Güzelce bir en son üstte serdiğim yufkaları üç tanesini böyle büzüştürüp serelim. Ee, üst katmanları da güzel oluyor. Bu şekilde kenarlarını da iyice sıkıştıralım tepsimizin içine ve baklava, baklava dilimi şeklinde tatlımızı keselim. Ben kesmeyi pek fazla güzel beceremiyorum artık olduğu kadar.
Evet, üzerine iki yüz elli gram margarin, bir su bardağı sıvı yağ ekleyerek güzelce yağlayıp baklavamızı önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına verelim. Evet, tatlımız pişti. Ee, çok güzel kızardı. Ee, şimdi tatlımız sıcak, şerbetimiz ılıkken şerbetle buluşturalım. Ee, bu şekilde çok güzel çekiyor şerbetini ve hamurlaşmıyor. Böyle çıtır çıtır kalıyor. Evet, şimdi tatlımız şerbetini çekti. Bir bakalım katlarına. Gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış, çok güzel katları açılmış ve hala böyle yumuşama falan olmadan çok güzel çıtır çıtır bir sesi var. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.